Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd, değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. Hud suresi on üçüncü ayette kaldık. Bismillahirrahmanirrahim. Em yoksa yekulune diyorlar mı? İftirahu onu kendi uydurdu. Kul de ki fe'tu getirin bi aşri on su suverin sure mislihi onun gibisi müfterayatin uydurulmuş. Ved'u çağırın men istata'tum gücünüz yettiğini min dunillahi Allah'tan başka in kuntum eğer iseniz sadıkîn doğru söyleyenlerden iseniz. Yoksa onu kendi uydurdu mu diyorlar. O halde sen de onlara de ki haydi siz de onun gibi uydurulmuş on sure getirin. Allah'tan başka çağırabileceğiniz kim varsa onları da yardıma çağırın eğer doğru söylüyorsanız. Fe in lem yestecibu cevap veremedilerse lekum size fe'alemu bilin ki ennema ancak unzile indirilmiştir bi ilmillahi Allah'ın ilmiyle ve en la ve yoktur ilahe ilah illahu ondan başka. Fehel entum müslümun Müslüman oluyorsunuz değil mi? Men kim kâne yuridu isterse el hayate dünya dünya hayatını ve zineteha ve zinetini nüveffi biz öderiz ileyhim onlara e'mâlehum amellerini fiha orada ve hum kendilerine fiha bunda la yubhasun densizlik yapılmaz. Ulaikellezine işte onlar leyse yoktur lehum kendilerine fil ahireti ahirette illen nar ateşten başka bir şey. Ve habita boşuna gitmiştir ma sana'u işledikleri şeyler fiha orada ve batulun ve boştur ma kanu ya'melun bütün yaptıkları. Efemen kimse mi kâne alâ beyinetin apacık bir delil üzerinde bulunan min rabbihi Rabbinden ve yetluhu takip ettiği şahidun Kur'an'ın minhu ondan ve min kablihi ondan önce de kitabı kitabının Musa Musa'nın imamen bir rehber ve rahme ve rahmet olarak ulaike işte bunlar yu'minûne bih ona iman ederler ve men her kim yekfur inkar ederse bihi ona minel ahsabi hizipten fennaru ateş mev'uduh mev'iduh gideceği yerdir. Fela tekü sakın düşme fi miryetin şüpheye minhu bunda innehu çünkü bu el hakku haktır min rabbike Rabbindendir. Velakinne fakat ekseran nasi insanların çoğu la yu'minun imana gelmezler. O dünyayı isteyenler hiç Rabbinden açık bir belge üzeri, üzere olan kimse gibi midir? O belgeyi yine Allah'tan gelen bir şahit olarak Kur'an izliyor. Ondan önce de bir rehber ve rahmet olan kitap Musa'nın kitabı yine onu destekliyor. Böyle olanlar Kur'an'a inanırlar. Hangi hizipten olursa olsun kim onu inkar ederse Ona vaat edilen yer ateştir. İşte bütün bunlardan dolayı sen de Kur'an'dan şüphe içinde olma. Kesinlikle o haktır, Rabbindendir. Fakat insanlar çoğu iman etmezler. Ve men kim olabilir? Ezlemu daha zalim mimmen iftira iftira edenden alallahi Allah'a kezibe bir yalan. Ulaike işte bunlar yu'radune arz olunacaklar. Ala rabbihim Rablerinin huzuruna ve yekulu diyecekler el eşhadu şahitler haulai işte bunlar ellezine kezebu yalan söyleyenler ala rabbihim Rablerine karşı. Ela haberiniz olsun lanetullahi Allah'ın laneti ala zalimin zalimler üzerinedir. Ellezine onlar ki yasuddune alıkoyarlar an sebilillahi Allah yolundan ve yebgûnehe ve onu isterler ivece eğriltmek ve hum onlar bil ahireti ahireti hum onlar kafirun inkar etmektedirler. Ulaike onlar lem yekunu değillerdir mucizine aciz aciz bırakacak fil arzi yeryüzünde ve ma kâne yoktur lehum kendilerine min dunillahi Allah'tan başka min evliya kurtaracak bir koruyucuları yudaafu katlanacaktır lehumul azab azap onlara ma kanu değillerdi yestati'une tahammül ediyor es-sem'a işitmeye ve ma kanu ve değillerdi yubsirun görüyor. Ulaike işte bunlar ellezine hasiru yazık etmiş kimselerdir. Enfusehum kendilerine ve dalle kaybolup gitmiştir. Anhum kendilerinden ma kanu yefterun iftira ettikleri uydurmalar. La cereme şüphe yok ennehum bunlar fil ahireti ahirette humul ahserun onlar zarara uğrayanlardır. İnne muhakkak ellezine amenu iman edip ve amilu salihati salih amelle işleyenler ve akbetu edepli olanlar ila rabbihim Rablerine karşı ulaike işte bunlar ashabul cennet cennet halkıdırlar. Hum fiha halidun orada ebedi kalacaklardır. Meselu durumu el ferikayni iki fırkanın kel a'ma kör gibidir. Vel asammi sağır ile vel basiri gören ve semi' ve işiten. Hel yesteviyan hiç eşit olurlar mı? Mesela örnek olarak. Efele tezekkerun artık düşünmez misiniz? Ve lekad andolsun ki erselne gönderdik Nuhan Nuh'u ila kavmi kavmine inni ben lekum size nezirun bir uyarıcı mubin apaçık. En la ta'budu ibadet etmeyin illallah Allah'tan başkasına. İnni ben ehâfu korkarım aleykum size azabe azabından yevmin bir günün elim acı verici. Fekale dedi el mele'u ileri gelenler ellezîn keferu küfreden min kavmi kavminden ma nerake seni görüyoruz illa ancak beşeran bir beşer mislene bizim gibi ve ma nerake ve seni görüyoruz ittebeake sana uyanları da illa illellezîne hum onları onlar ancak erazilune aşağılıklarımızdan badiye ra ilk bakışta Ve ma nera görmüyoruz lekum sizin aleyne bize min fadlin fazla bir üstünlüğünüzü bel hatta nezunnukum sanıyoruz kâdibin yalancılar. Kâle dedi ya kavmi ey kavmim eraeytum ne diyeceksiniz? İn küntü eğer ben isem ala beyinetim açık bir delil üzerinde min Rabbi Rabbimden ve atani ve bana bahşetmiş rahmeten bir rahmet min indihi tarafından fe ummiyet onu görecek göz verilmemiş aleykum size enulzimukumuhe zorla mı kabul ettireceğiz ve entüm siz lehe onu kârihun istemediğiniz halde.